Adam şöyle der: hanginiz daha güçlüyse bu arabayı ve güzel kızımı kazanacak. Bunu duyan oğlanlardan biri, kesinlikle ben kazanacağım ve o prenses de benimle gelecek, bana karşı şansın yok der. Bunu gören adam mutlu olur ve peki başlayalım, şimdi öğreneceğiz der. Oğlanlardan biri, o beni asla yenemez, bunun için yeniden doğması gerekir der. Kız araya girer, baba acele et, bütün günüm yok. Adam sorar, hazır mısınız? Oğlan cevap verir, her zaman hazırım. Adam, öyleyse sayıyorum, üç iki bir başla der. Oğlan tüm gücüyle ipi çekmeye başlar. Ama yanında duran diğer oğlan, bunu başaramayacaksın der. Bunu duyan oğlan, kimin daha güçlü olduğunu yakında göreceğiz diye cevap verir diğeri. Öyleyse görelim der. Adam bağırır, hadi çocuklar hadi, yoksa bu klasik arabayı ve en büyük ödül olan kızımı kaybedeceksiniz. Oğlan zorlanır, arabayı biraz ileri çekmeyi başarır ama sonra yere düşer, su lazım der. Adam ona su verir. Yanındaki oğlan gülerek bir metre bile hareket ettiremeyecek. Tam da istediğimiz gibi der. Adam sonra şöyle der. Bu şans senin kızımın aşkını ve bu güzel kırmızı klasik arabayı kazanıp kazanamayacağını göreceğiz. Oğlan, endişelenme kayınpeder. Hem arabayı hem prensesi kazanacağıma söz veriyorum der. Adam, sözler işe yaramaz. Gücünü kanıtlamalısın der. Bunu söyledikten sonra arabaya kızıyla beraber oturur ve üç iki bir sayımda çek der. Oğlan tüm gücüyle ipi çeker ama arabayı hiç hareket ettiremez. Adam gülerek arabayı bile oynatamadı. Şimdi kazanan kim der. Aniden bir ses duyulur. Fasko. Kız sevinçle Julio geldin der. Julio koşarak gelir ve beyler henüz hiçbiriniz kazanmadınız der. Oğlanlardan biri ne diyorsun köylü? Git tarlanı sür. Erkeklerin işine karışma der adam. Çocuklar şimdi dinleyin. Bakalım bu köylü ne söylemek istiyor der. Julio bildiğim kadarıyla yarışma hala bitmedi. Ben de denemek istiyorum der. Bunu duyan oğlanlar gülmeye başlar. Bakın bakın bu köylü bizimle yarışmak istiyor. Adam peki ikiniz de deneyin bakalım der. Bunu duyan Julio mutlu olur. Kız Julio'nun fiziğini görünce şaşırır. Julio artık hazırım der. Adam peki delikanlı yarışmak istiyorsan gerçek bir erkek gibi mücadele et der. Julio ipi çekmeye başlar ve araba ileri doğru hareket eder. Bunu gören oğlanlar şok olur ve gerçekten güçlü bir adam derler. Ve ne yazık ki bazı taş kalpli insanlar güçlü Julio'ya abone bile olmaz.